Su bizim için belki sıradan ama bazı topraklar var ki onlar için su bir umudun adı. Gazze. Gözümüzün önünde ama ellerimizin uzanamadığı bir yer. Her gün, her an hayat onlar için biraz daha zorlaşıyor. Ne içecek suları var, ne de sulayacak toprakları. Ama tam da en çaresiz anlarda bir el uzandı. O el sizin iyilik dolu yüreğinizdi. Her bir damla su bir çocuğun gülümsemesi oldu. Belki siz orada değildiniz. Ama yüreğiniz su tankerleriyle birlikte Gazze'ye ulaştı. Bu dünya üzerinde yapabilecek en güzel şey susuz kalan bir insana su vermektir.
الرحمن الرحيم. وجعلنا الماء كل شيء حي. نتقدم بجزيرة شكوى العرفان إلى جمعية جان أول، حيث يتم الآن توفير مياه صالحة شا... صالحة للشرب، ويتم توزيع الأسر النازحة والمنكوبة في قطاع غزة في ظل استمرار العدوان الإسرائيلي حتى تاريخ هذا اليوم، اليوم الجمعة الموافق أحد عشر عشرة لعام ألفين وأربعة وعشرين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء.
Gazze'yi unutmayıp susuzlukla mücadele eden kardeşlerimize su bağışı yaparak umut olan tüm hayırseverlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Gönderdiğiniz her bir su tankeri oradaki bir ailenin hayatını kolaylaştırıyor. Dualarınız ve destekleriniz için teşekkür ederiz.